Sportaküs TV kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Ercan ve bugün uzun bir aranın ardından Roşat'la birlikte Beşiktaş Fenerbahçe derbisini yapıyoruz. YouTube'a küsmüştük.
Evet, küstük.
Küstük. YouTube'a küsüz arkadaşlar.
YouTube bizi göstermiyor, biz de kendimizi göstermeyelim dedik ama bugün Ercan çok ısrar etti, hadi bir maç yapalım dedi.
<laughs> Evet.
Lig de çok heyecanlı gibi bu sene.
FIFA 23 arkadaşlar deneme sürümü. Muhtemelen biz ayın 29'unda oynuyoruz. 30'unda falan çıkacakmış. Bu deneme Xbox'ın hediyesi arkadaşlar.
Evet. Deneme. Beğenirsek alacağız.
Aynen, beğenirsek alacağız. Daha önce 1-2 deneme yaptık. Jason Denayer fena değildi.
Fena değil.
Mücadeleyi başlatıyorum arkadaşlar.
Ne yapıyoruz onu da söylesin Ercan ya. İyice aklın gitti ha.
Beşiktaş Fenerbahçe maçı.
Beşiktaş Fener maçını yapıyor, hiç ondan bahsetmiyorsun ha.
Evet arkadaşlar bakın bu arada maç öncesi kameralar siliniyor.
Evet.
Bakın burası çarşı grubu koşuyor, develeniyor.
Ya çarşı.
Kafa topları uçuyor.
İşte böyle şeyler yok ama varmış gibi.
İrfan'la Ghezzal kavga ediyor.
Beşiktaş'ın zenci şeyleri var, taraftarları var.
Olabilir.
<laughs> Daha çok.
Bu ne?
Şimdi bu arada ben Beşiktaş
Evet. Roşat Beşiktaş aldı.
ben aldım.
Ben Fenerbahçe'yi aldım dedim. Ben Jesus hocamın.
Ne yapıyoruz? Böyle yapıyoruz değil mi? Gol atınca böyle yapacağım. Au.
Bu arada kamerayı ilk kez göremiyoruz. Kendimizi normalde ön izlerdik.
Evet, kendimi göremiyorum şu an.
Ya uzun zamandır arkadaşlar stüdyo ortamından uzak olduğumuz için bazı şeyler var. Mikrofonun efektleri falan yok.
Bunlar kim?
Cartlar, curtlar. Neyse. Mücadeleyi başlatıyorum arkadaşlar. FIFA 23. Umarım kayıt size güzel geçiyordur. Evet, puan durumu bu şekilde. Fenerbahçe'nin bir maç eksiği var. Roşat Ghezzal yetişir, yetişmeyebilir falan dedim ama hiç dinlemedi. Aldı Ghezzal'ı, dedi yetişti.
Ya yetişir yani.
<laughs> Yetişir dedi.
O kadar da lan kadroyu kime alacağım? İyice kendine avantaj çıkarıyor.
Evet, Arao.
<clears throat>
Evet, bas can Roşat, çarpıya bas.
Evet, basalım mı artık? Tamam.
Bas bakayım, ben varımdır inşallah. Beni almıyor.
Evet.
Dur bir kendimi almayı unutmuşum arkadaşlar, bir dakika. Evet, son anda bir değişiklik. <laughs> Son anda.
Bak sen geçmemiş, adam seçmemiş takımı ya.
Seçtim de arkadaşlar kolu.
Fenerlilere hakaret. <laughs>
Şimdi Alioski. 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 İlk bir çalım attı. Alioski kime atacak? Alioski o kadar hızlı ki. İlk şut.
Oo, hızlı hızlı başladı.
Bakın FIFA'yı ilk kez görenler için de
Arkadaşlar ikinci, üçüncü oynayışım ve maçtan önce bir oynadım, o kadar yani.
ben de zaten sabahtan beri ben de aynı işte bugün geldi FIFA. Öyle.
Yalan, bu daha çok oynadı. <laughs>
Yani bütün ayarlar yarıda şey değil. Destekli oynamıyoruz. Haberiniz olsun. Yani sonra bu pozisyon
Yani arkadaşlar şunu demek istiyor. Şut çekerken kendimiz ayarlıyoruz. Destek yok. Yarı yarıya var.
aynen de.
Çok az bir destek o da.
Evet, o da arkadaşlar devlet desteği gibi az.
Bayağı zor oluyor. <laughs> Aynen, devlet desteği gibi bayağı az yani.
<laughs>
Hani şut çekerken nasıl böyle şut çektin, ne kadar dandik vurdu şaşırmayın yani.
Fernandez'den Salih Uçan ve arkadaşları. Dele Alli, Dele Alli, Luan Peres ama tekrar Dele Alli. Şimdi Bravo Alioski.
Hayda.
Premier Lig görmüş adamın hali bir başka. Crespo. Şimdi Crespo. Miguel Crespo. Pası verdi Alioski'ye doğru. Alioski çok güzel. Batshuayi! Fenerbahçe deplasmanda 1-0 önde Michy Batshuayi.
Ya kalecinin hatası.
Bu ne ya, Köksal Baba yürüyüşü. <laughs>
Hustle hard, hustle every single day.
Kaleciye suç buluyor Ersin.
I'll be making moves till I'm buried in my
Maaş için
Ya baksana ya.
grave. To the system,
maaş konularında
Allah aşkına ne yapıyorsun Ersin?
I don't wanna be a slave.
sıkıntıları vardı.
I've been doing shit my way,
Gelsene öne ya.
Gerçekten
or the highway.
Hani bu adam çok kaçırıyordu?
And in the driveway is a nice.
Batshuayi hiç kaçırmıyor. Direkt attı. Ve 1-0 önde Fenerbahçe. Ghezzal. Evet Roşat. İlk golü yedin. FIFA'nın ilk golü. FIFA 23'ün ilk golünü yedin.
Evet. FIFA 23'ün ilk golünü yedim.
700 liralık gol bak. <laughs> Arkadaşlar oyun 700 lira olacakmış herhalde. Biz valla beleşe daha güzel ya.
Dur toparlayacağım. Beşiktaş'ta.
700 lira verilmez bu oyuna, ben size söyleyeyim. Abartmışlar. Şimdi Batshuayi dakika 20. Michy Batshuayi bildir ama Batshuayi direkten çok iyi.
Neyse direkt Joker'ini kullandık.
Denemelerde daha iyi oynuyordun Roşat. Kamerayı gördün mü sana bir şey oluyor. Valencia.
Götüm mü kalktı demek istiyorsun? <laughs>
<laughs> Hayır. Yani kamerayı görünce sana bir şeyler oluyor böyle yani. Ne oluyor? Roşat abi oynayamıyor. İsmini bilmeyenler yanındaki oynamasın.
Merak etme, beni bilen bilir. Yani bilen kaldıysa artık.
Miguel Crespo, Rose. <laughs> Bilenler çoluk çocuğa karışmış olabilir Roşat.
Aynen, bilenler bayağı büyüdü.
Dele Alli. Henrik neydi lan bu? Gustavo Henrique.
Henrik mi? <laughs>
Henry Onyekuru diyecektim, beni andı ya. Adana'dan selamlar.
Hadi.
Salih Uçan ve arkadaşları Ghezzal'a verdi. Ghezzal'dan Dele Alli. Dele Alli. Weghorst. Weghorst. <laughs>
<laughs> Lan şut çektim diye sarı kart mı gösteriyor?
Bu şuta sarı kart.
Bu şuta sarı kart çıktı. Şuta sarı kart çıktı arkadaşlar.
Yalnız benim stoperde bir adam.
Ya bu benim yarı değil mi ya?
Bu arada arkadaşlar çok kötü bir haberim var.
Bakabilir miyim? Bakabilir miyim?
Henrique sakatlandı. Manuel Aşigaru olabilir mi? Aa, Manuel Aşigaru.
Ne alaka?
Geçeceksin. Ferdi Kadıoğlu. Ferdi. Ferdi. Ferdi Kadıoğlu. Hiç benzemiyormuş. Uzaktan benziyordu ama. Şimdi Salih Uçan. Salih Uçan'dan Masuaku.
Oraya değil ya, oraya değil ya.
Masuaku'dan Willian Arao.
Ben de.
Fernandes. Fernandes. Enkudu. Enkudu Altay. Az çimler gereksiz mi kalkıyor ya? Böyle çim mi olur?
Hakikaten ya.
Ya tamam gerçekçi yapalım demişler de bu şey yani. Hani yarım milim mi bu çim hemen kalkıyor. Çok güzel. İrfan Can. İrfan. İrfan.
Müthiş, müthiş.
İrfan.
Ersin. Hadi oğlum.
Tek kolla.
Top kaybı. Rozier, Valentin Rozier.
Ah.
Weghorst. Gustavo Henrique dedi ki nereye?
Tank ya, tank.
Batshuayi, Dele Alli. Dele Alli. Dele Alli'den Ghezzal, Raşit Ghezzal. Ghezzal pası Muleka. Muleka Altay.
Of.
%99'luk bu sefer Salah'ı sakatlandı. Stoper sakat. Yemin ediyorum oyun başında dedim ki arkadaşlar stoperler sakatlanmıyor diye Serdar Aziz'i yedeğe almadım. İki tane stoper sakatlandı. Roşat gülüyor çünkü benim uğursuzluğum böyle bir şey. Gerçekten vallahi bu oyunda hiç stoper sakatlanmamıştı.
Evet.
Bu
Evet, gol! İşte.
stoperlerimi sakatladı.
İşte aa, kartal pençeleri görüyor musun? Pençeleri görüyor musun be?
Ya bırak ya. Stoperlerimi sakatladı arkadaşlar ya.
Adam ben ne yaptım be, kendi kendine sakatlandı.
Ne oluyor ya? Muleka'ya orada bir...
İşte.
Bak bak sakat gidemiyor Salah'ı. Bak.
İşte gol. Nasıl abanmış boş kale.
Ya Altay onu tutamıyorsan bırak ya. <laughs> Altay ya. Şimdi evet. Maç. Maçın başında niye sevinmedin Roşat?
Gol attım oğlum, ne alakası var?
Maçla berabere başlamıştı da o yüzden. Yo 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 Gustavo Henrique tank gibi maşallah.
Hani sakattı?
İrfan Can. O düzeldi. Yara bandı. İrfan.
Oo, müthiş müdahale. Aa.
Oo kayak takımı. Lan oğlum çimler mahvoldu ya. Neyse Roşat'ın stadı.
Eyvah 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 eyvah. Eyvah.
Crespo. Crespo topun dibine girsene. Aşırtma ya. Aşırtma istedim. Senden sadece aşırtma istedim.
Hadi Saiz.
Sait. Evet geliyor atak şimdi. Devam et. Yerden Muleka. Muleka. İkinci pozisyon Altay.
Aa, penaltı, penaltı hocam, penaltı.
Altay.
Lan penaltı ya.
Tam bir Süper Lig maçına döndü arkadaşlar. Dakika 70'te orta sahalar bitti.
<laughs> Fizik bitti. Süper Lig'in fizik kalitesi.
Emre Mor. Emre Mor. Ama hocam bu Jesus Fenerbahçesi böyle hemen bitmemeliydi ya. Ne oldu Ersin? <laughs> Ersin!
Oo, bu ne ya? Hay Allah. Demek ki dikkat edeceğim bu işlere.
Joshua King oyuna girmek için izin istedi. Ben de verdim. Seçim şarkısı söyleyecektim de unuttum.
Of of, müthiş geçti.
Enkudu. Enkudu şimdi. Dele Alli. Salah'ı sakat. Sakatlar ordusu. Bomboş Altay.
Oh be, oh be.
Bomboş Altay. Zayt oyuna girmek için izin istedi. O da girsin. Orta sahada bir değişiklik.
Hadi Ghezzal, güzel bir orta.
Emre Mor. Kafayı Emre Mor vurdu. Öyle bir orta açtı düşün yani. Şimdi Batshuayi.
Eyvah.
Michy Batshuayi. Michy Batshuayi. Valencia. Enner Valencia. Enner Valencia. Valencia. Hayır.
Oo.
Ya bu tipik Valencia saçmalaması değil mi arkadaşlar sizce de?
Aa.
Valla tipik.
Uf.
Ben saçmaladım ama Valencia ile ortak saçmaladık arkadaşlar.
Evet, Enkut. Enkudu.
Gustavo Henrique biraz ağır kaldı orada.
Ne oldu yine ya?
Faul hocam, kart. Hah, yapıştır be.
Ayıp ediyorsun hocam.
Yapıştır.
Vallahi ayıp ediyorsun ha.
Çek.
Tamam tamam, abartma. Kaleye mesafe 29.8 metre. Gol beklentisi 0.0. Güntekin Onay'ından aldığımız bilgiler bu. <laughs> Hayır!
Evet.
Hayır!
Oh be.
Altay!
Ah be ulan Güntekin yanılıyordu.
<laughs> Ghezzal hemen dedi. Hemen verin dedi topu. Fenerbahçe şimdi bir ortada gelir mi? Geldi ama kimden? Şimdi Enner Valencia. Valencia.
Eyvah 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 eyvah.
Şimdi Osayi Samuel. Osayi. Osayi. Batshuayi! Beşiktaş'ı yıkan adam Batshuayi.
Ne ya? Bu ne ya?
İşte Köksal Baba dansı. Köksal Baba dansı yapıyor. Ne koydu ama. İşte evet, hipermotion teknolojisiyle izleyelim Batshuayi neler yapmış. Kaleye mesafe 17.1. Güntekin Onay biliyorsunuz.
Abi bu yani kaleci bu ne ya? Bak çarpmış.
Bu arada Güntekin Onay niye diyoruz derseniz zaten Güntekin Onay çok istatistik veren bir yorumcu olduğu için hani biz onunla çok dalga geçiyoruz.
Aynen.
O yüzden hani bilmeyenlere de söyleyelim.
Evet. Yorumcu oldu daha sonradan. Sadece istatistiklerle yani. Ben de olayım gibi düşündüm bir ara da neyse.
Batshuayi ve Altay maçın yıldızı adayları. Şimdi Valencia güzel bir çalım attı. Enner Valencia! Ersin ne yaptı? Ersin büyük hata. Ersin büyük hata, Enner Valencia.
Ben buna ne yapayım ya?
Ersin maaşını alamamış. Ersin gerçekten var ya, öylesine vurdum arkadaşlar. Yani çok kötü, müthiş bir gol. Ama Ersin saçmaladı gibi, bakalım.
Lan ne yapıyor bu adam ya?
Enner Valencia, Ersin gerçekten ben konuşmuyorum. Bakalım.
Bak var oyunda.
Top böyle bir anda inince şey oldu bak, sarışın teyze.
Salak ya.
İşte Valencia'nın gol sevinci. Ekvadorlu Yıldız Ersin'i avladı. Roşat ultra ofansifi aldı ama tabii ki de 3-1 oldu maç. Roşat'ın da pek günahı yok. Gerçekten <laughs> bilemiyorum yani.
Hadi.
Şimdi Weghorst. Weghorst şimdi Weghorst tekrar Valencia. Valencia'dan Michy Batshuayi. Batshuayi'den Joshua King. Joshua King gidiyor. Joshua King. King. Gol mü? Joshua King baktı, hakeme verdi. Joshua King. Beşiktaş yıkıldı. Roşat yıkıldı.
Kaleci olarak bir şey yapamıyor. Ön libero olarak belki yapar dedim. O da olmadı.
Yalnız top giderken böyle bir tutabilirim diye düşündün mü?
Ah tabii ya şurada bir yavaşladı sanki.
Necip ya var ya.
<laughs> Sanki şurada bir yavaş.
Sayıs olsa O da şansına Necip'e denk geldi Roşat.
Yok, Saiz de yetişemezdi o topa.
Top evet. Evet Roşat gerçekten ben size söyleyeyim, ikinci yarı Beşiktaş daha iyi oynadı. Son 10 dakika hariç.
Ya arkadaş öyle gol mü yenir ya?
Yine ne oldu ya?
Ersin de yani.
Evet Altay bugün maçı iyi çıkardı. Şimdi Batshuayi ve hakem bitirdi maçı. Volkan Bayarslan mücadeleyi bitirdi Roşat. Tebrik ediyorum seni. Gerçekten güzel bir karşılaşmaydı. Keyifli oldu ama ben kazandım.
Nereye bakıyorsun ya? Benim de kafamı karıştırıyor.
Nereye baktım?
<laughs> Buraya bakıyor.
Oraya bakmadım ya.
Kedi köpek var sanki evde.
Vallahi arkadaşlar güzel bir karşılaşma oldu ve bakalım Batshuayi ilk perdeyi böyle açmıştı. Burada da yine Ersin hatası olabilir.
Ben de açık bakacağım.
Şaka bir yana aynı Roşat gibi düşünüyorum. Beşiktaş'ın sağ avantajı olduğunu düşünüyorum. Fenerbahçe'nin de ama yine de tabii etkili olduğunu düşünüyorum ama benim için Beşiktaş bir adım daha sağ avantajı nedeniyle önde.
Sen ne düşünüyorsun 3 ihtimalde?
Kısaca ben de onu söyleyeyim. Ya Beşiktaş.
Beşiktaş diyorum. Ben berabere diyorum.
Ben Beşiktaş diyorum ve
Evi arabayı sat bas beraber. <laughs>
yani evet o da olabilir ama ben Beşiktaş diyorum ama Fenerbahçe kazanırsa da sürpriz olabilir.
Gollü mü? Nasıl, çok gol olur mu?
<laughs> Berabere de kalabilir.
Çok gol olur mu?
Çok gol olacak. 3-3. Senin mesela sen 3-3 de ben 3-2 derim mesela.
Ben de çok gol bekliyorum. Ben yok, ben beraber ya 2-2 en az biter diyorum. Ya 3-3 biraz, ya 3-3 biraz şey bayağı cümbüşlü olur da hani 2-2 olur diye geliyor bana.
Evet bana da öyle geliyor. Evet arkadaşlar siz de yorumlarınızı yapın. Bir dakika ne olduk ya? Saçmalıyoruz biraz.
Neydi? Ne oldun ya?
Arkadaşlar siz de yorumlarınızı lütfen yapın. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Önemli maçlar gelecek. Roşat'la yayın açmayı düşünüyoruz bu arada. Güzel beğeni gelirse yayınlara gelecek. Öyle diyor.
İnşallah. Evet.
Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Olur ya belki görüşemeyiz. Günaydın, iyi günler ve de iyi akşamlar. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.
Radamel Falcao.
Evet, vur artık.
Radamel Falcao. Falcao. Çok iyi. Sapınaru. Sapınaru. Hocam. Hocam. Sapınaru. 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 Sapına kadar. Sapına kadar.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar.